Saat önce Hadımköy'deki bir plastik fabrikasında önce patlama yaşandı, ardından e, yangın çıktı ve ana binanın depo olarak kullanılan bölümünde e, çıkan yangında dört işçi yaralandı. Yaralılar tedavi altına alındı. İş çıkış saati olması sebebiyle diğer işçilerin fabrikada olmaması şüphesiz yaralıların ya da can kaybı olma ihtimalini en aza indirdi. Hemen bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi ve ambulanslar fabrikadaki dört yaralıyı alarak hastanelere sevk etti. Şu sıralarda itfaiye ekiplerinin yangını söndürme ve soğutma çalışmaları devam etmekte ve son görüntüler havadan çekilmiş fabrikanın, plastik fabrikasının deposunda çıkan yangına dair en sıcak görüntüler.